Dur. Bu teknik. Ha. Hmm. Üç hızlı darbe. Hangisi daha ağır Riven? Kılıcın mı, geçmişin mi? Herkes hesap verir Riven. Kendinden kaçamazsın Riven. Tecrübe konuşuyor. Kırık bir kılıç, paramparça bir ruh. Wuju mu? <laughs> O da nesi? Wuju'yla mucuyla işim olmaz benim. Kılıç iyi güzel de o çizmeler ne ya? Geldiğin gölgenin karanlığına dön ninja. Ninjalar. Ah, bu heriflerden nefret ediyorum. Güzel maske. Annen mi ördü? Yolcu duru Yasuo bağlasan durmaz. Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir. Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Soruyor! Asagi!